Tencere, bu zombi filmi şu ana kadar izlediğim en iyi film olabilir.
Evet Hayricim, cidden bu film çok güzelmiş.
Keşke Brookhaven'da da böyle bir zombi salgını olsa, zombiler ile savaşmak çok eğlenceli olurdu.
Aman Hayricim, ağzına hayrı aç, hiç öyle bir şey istenir mi?
Ne bileyim dostum, ben böyle filmleri çok seviyorum. Of, sabahtan beri Kamil arıyor, acaba yine ne oldu? Arkadaşlar bu arada Kamil yeni bir işe başladı, kreşte bebek bakıcılığı yapıyor. Neyse açalım bakalım ne diyecekmiş. Alo Kamil efendim dostum, ne oldu?
Hayricim çabuk bebek bakım evine gelmen gerekiyor dostum, çok acil buraya gelmelisin.
Ne oldu Kamil, of ya, sabah sabah oradaki çocuklarla mı uğraştıracaksın beni? Neyse tamam geliyorum. Tencere sen beni burada bekle. Kamil sanırım yine işleri beceremedi, beni çağırıyor, ben gideyim de ona bir bakayım.
Tamam dostum, hadi sana kolay gelsin.
Gidelim bakalım bizim Kamil acaba beni oraya neden çağırdı? Oraya da en sevdiğim arabam Sarı Şimşek'le gideceğim çünkü bu Lamborghini'm efsane, çok hızlı bir araba. Arkadaşlar bu arada ben oraya giderken bu videoda yorumlara oyundaki adını yazan rastgele bir kişiye üç yüz Robux göndereceğim. Bunun için like atıp abone olarak bildirimleri açarak yorumlara oyundaki isminizi yazmanız yeterli. İşte bebek kreşine geldim, arabamızı da şöyle şuraya güzelce park edelim ve işte tamamdır. Kamilcim ben geldim dostum, beni çağırmıştın, ne oldu, beni niye buraya çağırdın?
Dostum hoş geldin dostum, bugün kreşe yeni bir bebek geldi, seni o yüzden buraya çağırdım.
Kamil ama bu benim işim değil, senin işin, o bebeğe sen bakmalısın, bunu sana kaç kere söylemem gerekiyor.
Hayır dostum hayır, yanlış anladın. Yeni gelen bebek sana çok benziyor, resmen senin küçük bir kopyan, bence onu evlat edinmelisin. Gel hadi geç bir bak.
İyi tamam madem öyle diyorsun, bir bakayım kimmiş bu bebek.
Aha bu abi bana ne kadar çok benziyor Kamil abi.
Evet sen de bana ne kadar çok benziyorsun küçük çocuk, adın ne bakalım, Hayri bebek falan mısın sen?
Adım Minik Hayri. Abi biz birbirimize çok benziyoruz. Beni sahiplenirsen çok uslu duracağıma söz veririm.
E bilmiyorum, çok yaramaz gibi.
Kamil abi yoksa beni almayacak mı bu abi?
Dostum al be dostum, baksana ne kadar da çok benziyor.
Arkadaşlar bilmiyorum, acaba alsam mı almasam mı, çok kararsız kaldım şu an.
Abi söz hiç yaramazlık etmem. Lütfen al beni, yıllardır buradayım. Senin için like bile isterim. Arkadaşlar like atar mısınız abi için rica etsem. İnşallah atarlar da rezil olmam.
Sağ ol minik Hayri, like atarlar mı bilmiyorum ama.
Adamsın abi, hadi gidelim. Kamil abi hadi görüşürüz.
Ben almadım ki daha seni.
Bebeğe patik giydirmeye çalışmışlar, giymemiş neden?
Neden?
Bebek antipatikmiş.
Arkadaşlar bebeği aldım. Aşırı soğuk esprileriyle beni benden aldı. Görüşürüz Kamil.
Dostum hayırlı olsun.
Oo, araban yakıyor be.
Sağ ol, yeni aldım bu arabayı.
Bu en az üç yüz basıyordur.
Yani basıyor o kadar, gel seni de bir güzel gezdirelim. Şimdi seni ilk olarak yeni evine götüreceğim.
Yaşasın, ilk defa bir Lamborghini'ye bindiğim için çok mutluyum.
Arkadaşlar umarım minik Hayri benim can sıkıntımı götürür. Onunla çok eğleneceğiz gibi gözüküyor. Nasıl olmuşuz yorumlara yazın. İki tane Hayri olduk. Çok güzel oldu bence. Nasıl gidiyor minik Hayri?
Anneciğim korkuyorum abi, nasıl sürüyorsun sen böyle?
Biz arabayı böyle sürüyoruz. Brookhaven'da normal sürmeyiz hiçbir zaman. Kamil abin buna çok alışkındır. Biz genelde Brookhaven'da yarışlara katılırız. Hadi bakalım, işte evimize geldik arkadaşlar. Şehirdeki diğer evimiz de burası.
Biz zenginiz demek ki. Vay canına, şu eve bak.
Evet evet, istediğin her şeye sahip olabilirsin Hayri bebek. Bir şey istiyorsan bana söylemen yeterli. Şimdi seni evimizdeki bir diğer dostum olan Tencere ile tanıştıracağım.
Ha ha ha, tencere De kimmiş o, ne kadar komik bir isim.
Tencere benim arkadaşım ve çok iyi birisidir. Bak işte kendisi de burada televizyon koltuğunda oturmuş televizyon izliyor. Hey Tencere, selam dostum, ben geldim.
Hoş geldin Hayri, bu yanındaki ufaklık kim?
Tencere bu bebek Hayri benim yeni en yakın dostum. Minik Hayri bu abin de Tencere.
Ha ha ha, tencere tava yok daha neler.
Yeni en yakın dostum bu mu Hayri? Şuna bak sen, aklı sıra benimle dalga geçiyor.
Evet Tencere, her neyse ben bebek Hayri'ye evimizi gezdirmeye devam edeceğim. Bebek Hayricim bak burada devasa bir havuzumuz bile var.
Oley, yüzmeyi çok seviyorum ben abi.
Bebek Hayri çık çabuk sudan, şu an havuzun sırası değil, şu anda sana evimizi tanıtıyorum.
Tamam abi, çıktım, kızma.
Bu evde yaramazlık yapmak yok, uslu durursan çikolatayı hak edersin.
Çikolataya bayılırım, hatta ben tüm yemeklere bayılırım.
Ben de tüm yemeklere bayılırım bebek Hayricim, bak burada da helikopterimiz var.
Amanın bu ne kadar da büyük bir şeymiş böyle.
Evet gerçekten de öyle, hadi gel şimdi seninle markete gideceğiz ve markette istediğin bir şeyler varsa onları alacağız.
Oley, markete bayılırım abi, çok güzel bir fikir.
He bu arada senin giyecek kıyafetlerin var mı?
Yok abi, benim sadece üstümdeki bu kıyafetlerim var, başka kıyafetim yok.
Tamam o zaman istersen şimdi sana güzel kıyafetler de alabiliriz.
Yok abi, ben şu anlık sadece yiyecek bir şeyler istiyorum, kıyafetleri yarın alsak olmaz mı?
Tamam o zaman öyle istiyorsan yarın alırız bebek Hayri.
Abi bana Roblox'ta Robux'ta alacak mısın? Cidden ben Robux'u çok severim.
Tamam bebek Hayri, o zaman yolda sana nasıl ucuz Robux aldığımı anlatacağım. Arkadaşlar ben Robux'larımı en ucuz Robux satılan yer hesap nokta com nokta tr'den alıyorum. Bu sitede oyundan çok daha ucuza Robux satılıyor. Sizler de açıklama kısmındaki linkten siteye kaydolup Robux alabilirsiniz. Hesap nokta com nokta tr'ye bu videoya sponsor olduğu için teşekkür ederim.
Abi ne yapıyorsun, bu nasıl bir araba sürmedir? Yavaş sürsene, ne yapıyorsun? Kaza yapacağız, yavaş ol lütfen.
Aman sanırım gaza biraz fazla bastım, kusura bakma bebek Hayricim.
Ne kusuru abi, az kalsın camdan dışarı uçacaktım ama neyse ki emniyet kemerim takılıydı.
Evet işte markete geldik, İstediğin bir şey varsa buradan alabilirsin bebek Hayri ama sakın abartma.
Allah Allah, şu dondurmaların güzelliğine bak, nam nam nam, mükemmel bir tat. Biraz da cips yiyeceğim, bunların da tadı çok güzel. Oh oh, çikolatalardan da alalım.
Bebek Hayri tüm paramı bitireceksin, ne yapıyorsun sen, sana abartma demiştim.
Kusura bakma abi, benim param olmadığı için daha önce hiç markette birisi bana istediğin her şeyi alabilirsin dememişti, sanırım biraz abarttım.
Her neyse evet biraz abarttın ama sıkıntı yok. Buraya da bir tane kasiyer koymamışlar, bu Brookhaven yetkilileri de çok sorumsuz arkadaş. Neyse ben şuraya şöyle aldıklarımızın parasını bıraktım ve artık gidebiliriz. Evet bebek Hayri, peki ya şimdi ne yapmak istersin?
Abi biraz beni salıncakta sallar mısın lütfen?
Tamam bebek Hayri sallarım, daha sonra da tencere abin ile birlikte biraz havuza gireriz, ne dersin?
Oley, çok güzel olur abi, tencere tava abiyle havuz çok eğlenceli olur.
Yalnız tencere abin biraz yaramazlık yapan çocukları sevmiyor havuzda. Sakın ona su atma gibi şakalar yapma, havuzda şaka olmaz.
Tamam abi, ben zaten çok uslu bir çocuğum.
Belli belli çok uslu bir çocuksun.
Neden öyle diyorsun abi, uslu değil miyim?
Birazcık değilsin ama bir şey olmaz bebek Hayricim. Evet hadi bin bakalım salıncağa, sallanma zamanı.
Yaşasın salıncak çok güzel, yüzüme mis gibi rüzgar vuruyor sallanırken.
Sallamaktan kollarım ağrıdı, yeter mi bu kadar salladığım?
Yetmez abi, biraz daha sallasan olur mu? Abi daha hızlı salla, çok eğlenceli sallanmak.
Tamam hadi bu kadar sallandığın yeter, şimdi eve gidip Havuza gireceğiz.
Tamam, bu çok güzel olacak. Ha ha ha, tencere tava.
Dalga geçmemelisin bebek Hayri.
Ne yapayım ama ben onu çok sevdim, o yüzden onunla şakalaşıyorum.
He, sen sevdiğin için mi böyle diyorsun?
Evet, ben tencere abiyi çok sevdim.
Tamam o zaman gidelim de havuza girelim.
Abi bana da böyle güzel bir araba alacak mıyız lütfen? Ben araba çok seviyorum.
Alırız bebek Hayri, alırız ama önce senin büyümen gerek.
Yaşasın, tamam, çok sağ ol abi. Sen dünyanın en iyi abisisin.
Bak şu an beni çok duygulandırdın, seni çok seviyorum bebek Hayri.
Ben de seni çok seviyorum abicim.
Tencere tencere biz geldik.
Hoş geldiniz yaramaz çocuk, bebek Hayri de gelmiş.
Evet tencere gel. Hadi hep birlikte havuza girelim, hava çok sıcak, havuz şu anda çok iyi gider.
İyi tamam ama bu bebek Hayri yaramazlık yaparsa onu evden kovarım.
Yok tencere abi, ben yaramazlık yapmıyorum, merak etme.
He tamam, o zaman ben de seni yaramaz bir velet sanmıştım o halde. Hadi havuza girelim.
Aranızın iyi olduğuna sevindim çocuklar, yaşasın, havuz çok eğlenceli olacak.
Bombalama.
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 Oh oh, yüzmek gerçekten bu havalarda yapılacak en iyi şey.
Arkadaşlar sizler tatile gittiniz mi? Gittiyseniz yorumlara bu yaz tatile nereye gittiğinizi yazın.
Abilerim, en güzel yemek yapan Ceren hangisidir?
Nedir ben bulamadım.
Ben de bulamadım, nedir?
Tenceren. Ha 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 ha.
Hayri ben çocuğu vallahi döverim, beni çok sinirlendiriyor.
Bence gayet güzel bir espriydi tencerecim bebek Hayri. Seni çok seviyor, bu yüzden seninle şakalaşıyor.
Ha ha ha, itiraf etmem gerekirse cidden güzel bir şakaydı.
Abilerim, küçük su birikintisine ne denir?
Ne denir?
Ne denir?
Sucuk.
Ha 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 ha.
Ha ha ha, bu da çok iyiydi bebek Hayri. Gerçekten bir bebeğe göre yaptığın espriler oldukça iyi.
Belki de ben bir bebek değilimdir abi, kim bilir.
Ne demek bebek değilsin, ufacık bir bebeksin işte, o da nereden çıktı?
Arkadaşlar bence bugünlük bu kadar, havuz yeter, çıkma vakti geldi gibi.
Tamam o halde çıkıyoruz. Cidden bebek Hayri sen çok eğlenceli biriymişsin. İyi ki seni evlat edinmişim.
Ben de seni çok sevdim, bugün çok güzeldi abi. Ama gelin şimdi sizinle çok önemli bir şey konuşmamız gerek.
Ne oldu bebek Hayri, ne bu kadar önemli olabilir, bizimle ne konuşacaksın?
Tebrikler çocuklar, testi geçtiniz. Ben aslında bir bebek değildim. mister Napim abiniz beni sizin sahipsiz bir çocuğu evlat edinip ona yardım edip etmeyeceğinizi test etmemi istedi. Ve testi başarıyla geçtiğiniz için ödül olarak tam bir milyon Robux kazandınız. Robux'lar hesabınıza geldi. Hadi ben gidiyorum, kendinize iyi bakın.
Yok artık arkadaş, bu olanlar gerçekten yaşandı mı?
Hayri ben hesabıma baktım ve gerçekten bir milyon Robux gelmiş.
Vay canına, sabah Kamil beni aradı ve bu çocuğu evlat edinmemi istedi ve şu anda bu kişinin bir çocuk olmadığını öğreniyoruz resmen. Ben şu an şoka girdim. Helal olsun, vallahi çok güzel bir testmiş. Biz de testi başarıyla geçtik ve ödülü kazandık.
Hayri demek ki Kamil seni çağırdığına göre bu planın içinde Kamil de varmış. mister Napim abi cidden çok sürprizlerle dolu birisi.
Evet tencerecim, gerçekten onun sağı solu belli olmuyor. Bu videoda da bize güzel bir test hazırlamış. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.